Arkadaşlar, Homm Bitkisel firmasının bitkisel içerikli oxipower ürünü beyazlar için toz leke çıkarıcı, çamaşır suyuna ihtiyaç duymadan beyazlatma etkisiyle beyazların daha da beyaz olmasını sağlıyor. Mutfakta, banyoda, perdelerinizde, hatta gümüşlerinizi parlatmak için bile Oxy Power'ı kullanabilirsiniz. Homm Bitkisel firmasının bizler için 150'yi aşkın ürün gamıyla bitkisel içerikli kişisel bakım ürünlerinde bulabileceğiniz kataloglarını incelemenizi tavsiye ederim. Yapmanız gereken sadece market alışverişinizi Homm Bitkisel'e çevirerek gelir elde etmek.